Değerli arkadaşlar, selamünaleyküm. Bir arkadaşımız videonun altına bir yorum yazmış. Yorumda tır nasıl az yakar, nasıl az mazot yaktırırız diye bir soru sormuş. Aslında bu çok uzun cevabı olan bir soru. Tabii bunun yanında da sorulması gereken birçok soru var. Şimdi tırların olayı normal binek arabalar gibi değil. Birçok farklılık gösteren durumlar söz konusu. Mesela performans tırları var. Nedir bunlar? İşte Scania gibi, Volvo gibi. Efendime söyleyeyim. Yeni Iveco S-Way gibi mesela performans tırları var. Bunlar DAF gibi yola çıktığı zaman yani yakıt yakan araçlar. Ama bir taraftan da Scania ile Volvo'yu bunun dışında bırakarak DAF'ın bazı modelleriyle Iveco'nun bir önceki modeli en az mazot yakan tırlar arasında gösteriliyor. Dolayısıyla yani tırın hangi marka olduğu, hangi çekiciyi taşıdığı, ne çektiği, hangi bölgede çalıştığı, bunlar çok önemli şeyler. Atıyorum mesela çok düz bir alanda gezen bir tırla, atıyorum elinizde bir tane işte X-Way var, Iveco sürüyorsunuz. Ya da elinizde bir tane Scania var. Ya da elinizde bir Volvo var, 500'lük bir Volvo sürüyorsunuz. Şimdi Hollanda'da sürmekle, yani düz bir yolda sürmekle ya da Konya'da diyeyim sürmekle dağlık bir bölgede, işte Avusturya'da, işte ne bileyim Güneydoğu'da, Güneydoğu Anadolu'da vesaire, işte Toroslar bölgesinde süren tırla aynı hesabı yapamazsınız. Yani rampa ne kadar çok fazla varsa, ne kadar çok rampa çıkıp iniyorsanız bu yakıtı çok acayip derecede etkileyen bir olaydır. Yani düz yolda giden bir araçla rampa giden bir aracın hesabı aynı şekilde beraber yapılamaz, yapılmamalı. Bir diğer mesele arkadaşlar, taşıdığınız yükün ağırlığı da çok önemli. Ayrıca çekicinin ağırlığı da çok önemli. Buna şöyle bir örnek verebiliriz. Mesela termokin taşıyan araçların, çeken araçların kiloları daha fazladır. Neden? Aracın dorsesinin ağırlığı daha fazla, içinde kaplama var. Sıcak ve soğuktan etkilenmesin diye içinde kaplama var. Bundan dolayı kiloda fark var. Tabii ki bu otomatikman yakıt seviyesini arttıran bir durum. Dolayısıyla hani hesabı yaparken her tır işte hani bir örnek verirken
600 metre sonra adadan karşıya geçin. İkinci çıkış.
bu çok zor bir açıklama olur. Yani bunu oturup kalem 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 yazmamız gerekir. Ama biz düz mantıkla gidersek, yani her araçlar için, yani yolda yürüyen, efendime söyleyeyim bütün tırlar için bir açıklama yapmamız gerekirse bir tırın az yakması için gereken şeyler şunlar.
Bir kere hız en çok yaktıran şeydir arkadaşlar. Atıyorum mesela bizim yaptığımız gibi arabayı 90 alsan, tempomat aldın 90'a, hep 90-90 gidiyorsan tabii o tır en maksimum seviyede çalıştığı için, yani performans gösterdiği için çok yakacaktır.
Adadan karşıya geçin. İkinci çıkış.
Ama atıyorum hızı 85'e çektiğiniz anda, yani 85 arabayı bağladın, düz yolda gidiyorsun. Yani o arabayla işte gidenle 90'la giden arasında büyük bir yakıt farkı olur. Bu bir kaçınılmaz bir gerçektir yani. Mesela 100 kilometre bir yol gidiyorsun. Arabayı 90 aldın. 90'la gidiyorsun, araban yüklü. O araba yani 28-30 litre yakar. Mesela ben şu anda kendi kullandığım araçtan örnek vereyim. Ama o arabayı 85'e alsam yakıt seviyesi yani 20, 25, 24'ten 24-28 arası değişir yani. Onun için bunu tabii ki işte haftaya, bunu aya, bunu yıla vurduğunuz zaman arada büyük bir rakam farkı meydana gelmiş oluyor. Ama bir de işin şu tarafı var. Yaptığımız iş hızlı bir iş. İşte hızlı bitirmek zorundasınız. İşte Avrupa için konuşuyorum. Türkiye'deki şartları bilmediğim için kardeşler beni bağışlasınlar. Hani olayı tam bilmediğim için yorum yapmak da istemiyorum. Yani burada iş çok fazla. Yani işimizi bitirmek için uğraşıyoruz yani. Hani böyle işsizlikten dolayı yatan burada bir tır göremezsiniz. Her zaman bir iş vardır yani. Gerçekten doğru bağlantılarınız varsa her zaman işiniz vardır. İş yoğunluğu da fazla. Mecburen hızlı hızlı gidip gelmek zorundasınız. Şoför de tabii kendini düşünüyor. Bir önce bitirip evine gitmek istiyor. Dolayısıyla herkes arabayı 90'a çakıyor. 90-90 gidiyor, 90-90 geliyor. Yani başka türlü çünkü bitiremezsiniz yani. Tırı yavaş sürmekte tırın çalışma saatini arttırdığı için o da fazla yakıt arttırır. Atıyorum işte siz 100 kilometreyi 65 ile 70 ile gitmeye kalkarsanız bu da yakıtı artırır.
400 metre sonra sağa dönün.
Onun için tırın hızı sabit olması gerekiyor. Yani en önemli madde bu. Yani ben bir araç sahibi olsam, kendi aracımı sürüyorsam ben 85'i geçmem yani. 85 ile gider, 85 ile gelirim. İşin açığını konuşuyorum. Yani çok dürüst şekilde konuşuyorum. 85 alırım, 85 ile geçmem.
Sağa dönün.
Çünkü onu 90'a tırmandırdığınız anda, 90-90 gittiğiniz anda bunu haftaya, bunu aya, buna yıla vurduğunuz zaman gerçekten ortaya böyle bir şey çıkar, bir rakam çıkar yani. Ciddi bir rakam çıkar. Yani yüklü bir araca hız yaptırmak demek yakıtın çok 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 artması demek.
İleride sağda kalın.
Onun için biz bunu en aza nasıl indirebiliriz onları konuşalım. En önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar lastik basınçları. Eğer lastik basınçları işte trailer dahil, yani dorse, ofliga dahil Hepsinin standart olması gerekiyor. Yani kontrol edebilir misiniz? Hiç kimse kontrol etmez. Çünkü biz her gün bir tane dorse değiştiriyoruz, her gün bir tane optika değiştiriyoruz.
800 metre sonra sağa dönün.
Kalkıp da ben atıyorum bir tane benzinliğe, tankçılığa girip de onun lastik basınç ayarlarına bakmam yani.
Sonra otoyola girin.
Hiç kimse de bakmaz. Ama belli bir seviyede olması gerekiyor. Özellikle siz aracınızın, çekicinin lastik ayarlarını mutlaka kontrol, haftada en azından bir kere, haftada olmasa da 15 günde bir kere, 15 günde bir kere olmuyorsa ayda bir kere mutlaka yapmanız gerekiyor. Çünkü lastik basınçları düşük olursa arkadaşlar tırınıza fazla sürtünmeden kaynaklanan daha fazla yakıt yaktırmış olursunuz. Lastik basınçlarınız çok güzel, alles okey, hiçbir problem yok. Hızınızı da 85'e sabitlemişsiniz. O da çok güzel.
Sağa dönün. Sonra otoyola girin.
Bununla bitiyor mu? Tabii ki bitmiyor arkadaşlar. Yolda bir tırın en önemli yapması gereken şeylerden bir tanesi, özellikle şehir içi çalışan, yani işte atıyorum şehirlere giriyorsunuz tabii ki mal bırakmak için. Arabanın, Almanların dediği rolün yapması, yani arabanın boşta yürüyor olması. <clears throat> Mesela 500 metre ileriden gördün kırmızı ışık yani yeşil yanıyor, sen gelmeye kırmızı olacak belli. Abicim ayağını gazdan çekeceksin. Araba akacak gidecek yani. Araba boşta bir akacak gidecek yani. Yani arabayı boşalman gerekmiyor. Vitesteyken araba boşta akacak gidecek. Yani böyle sen habire hart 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 dibine kadar gelip fren yaparsan, habire freni kullanırsan hem freni mahvedersin, hem fren masraflarını arttırırsın, hem de yakıtı arttırırsın. Yani önceden trafiği görmek, trafiği okumak yani. Mesela otobanda, otoyolda gidiyorsun. İleride trafik sıkışacak, sıkışmış. Abi çok önceden ayağını gazdan çekebilirsin. Ayağını gazdan çekip ta dibine gelip fren yaptığın zaman işte bu fren her zaman yakıtı arttıran şeylerden bir tanesidir arkadaşlar. Arkadaşlar mesela soruyorlar bazıları işte abi ne kadar şey yaparsınız, ne kadar yol gidersiniz mesela bir takla falan filan diyorlar ama bunun bir cevabı yok. Dediğim gibi taşıdığınız yükle birçok şeyle bu bağlantılı. Onun için bunun hani şöyle bir hesabını yaparsak mesela 800 litre bir yakıt aldınız. 800 litre yakıtla 2600 kilometre gidersiniz. Mesela 800 kilometre bir yakıt aldınız, 2600 kilometre yol gidebilirsiniz. Tabii ki bazı çekiciler 1400 litre alıyor. Onunla da yaklaşık 4600 kilometre hesaplayabilirsiniz yani. Yani bunun aşağı yukarı ortalaması budur. Ha ben 5000 gidiyorum diyen de çıkacaktır şimdi içinden. O kadar gitmez diyen de çıkacaktır. Dediğim gibi bu araca göre, taşıdığınız, çektiğiniz yüke göre çok farklılık gösteren durumlar yani. Onun için bunun bir hesabını yapamayız. Ama bizim burada hesabını yapabileceğimiz bir şey var. Yakıtı nasıl aşağı çekebiliriz? Bunun hesabını çok güzel şekilde yapabiliriz. Dediğim gibi ilk önce Hızlanma arkadaşlar. En önemli şey yani arabayı hızlı kullanmak. Arabayı performans seviyesinde kullanırsanız araba her zaman yakıt harcar. Yani mesela atıyorum şu anda işte ben yağışlı bir rüzgarlı bir havada gidiyorum. Arabanın karşısında bir direnç var. Kafadan şu anda rüzgar alıyorum. Ben bu arabayı 90'da tutmaya çalışırsam, yani 90'la tutmaya çalışırsam bu arabayı, tabii ki bu araba performans sürüşü olduğu için araç yakıtı fazla yakacaktır. Yani normal bir hava şartıyla şu anki hava şartları bir değil. Çünkü arabayı tutan bir şey var, bir etken var yani. Arabanın öne doğru gitmesini engelleyen bir hava durumu var. Dolayısıyla araba yakıtı artacaktır tabii ki. Yani performansı yükseldikçe yakıt artar. Bu bir kaçınılmazdır yani. Onun için bu gibi hava şartlarında 80-85'i kullanmak en mantıklısı, en doğrusu, doğru olanı arabayı fazla zorlamadan, arabayı fazla ivme kazandırmadan ilerlemek daha mantıklı. Ama dediğim gibi bizim çalışma ortamımız biraz zamana dayalı olduğu için, çünkü çok müşteriye gidiyoruz. Zamana da mesela şu anda Hollanda'dan geliyorum. Hollanda'dan Almanya'ya gidiyorum. Tabii ki hızlı gitmek durumundayım. Hız yaptıkça da tabii ki yakıt durumu, yakıt performansı çok çok artıyor. Arkadaşlar bir diğeri özellikle internasyonel çalışan, uluslararası çalışan arkadaşlara tavsiye olarak söyleyeceğim bir şey var. Arabaya koymuş olduğunuz her kilo arabadaki yakıtı arttırır. Şimdi diyecekler ki ya araba 40 tonluk araba ne olacak sanki 5 kilo koysak hissetmez bile falan. Alakası bile yok. Atıyorum mesela bazı arkadaşlar arabaya işte 30 litre tırın olduğu yere 30 litre de dorsenin içine 60 litre su atarlar. İşte elimizi ayağımızı yüzümüzü yıkayalım. Tabii ki haklı olarak bunu yapmak zorundalar. Arkadaşlar bu bile yakıtı arttıran bir durumdur. Yakıtı arttıran durumlardan bir örnek olarak mesela size söyleyeceğim klimayı açmak arkadaşlar. Yakıtı arttıran bir durumdur. Klima her zaman yakıtı mutlaka yukarıya çeker. Yani klimayı açtığınız zaman hiç şansınız yok. Araba normalde 100 kilometrede ne yakıyorsa 3 litre fazla yakar. Şimdi tabii ki buna da itiraz eden arkadaşlarım olacaktır. Onlara da eyvallah diyorum. Hiç tartışmaya girmek için anlatmıyorum. Ben kendi tecrübelerimi anlatıyorum. Ha bunu siz anlarsınız, kabul edersiniz, etmezsiniz. O herkesin kendi sorunu. Yani kimseye de bu böyle demiyorum, dikte etmiyorum. Bu benim kendi gözlemlerim, kendi zaman içerisinde yaşadığım şeyleri söylüyorum. Bir diğer mesele arkadaşlar camların açık olması. Arabanın camlarını açtığınız zaman arkadaşlar sizin hissedemeyeceğiniz kabin içinde bir yoğunluk oluşur. Yani kabin içinde devamlı bir sirkülasyon oluşur. Bu sirkülasyon mutlaka yakıt tüketimini arttıracaktır. Şimdi bu nasıl olur falan filan demeyin. O atıyorum işte 4 metrekare içinde 4 kubiklik bir alan içerisinde ne kadar bir hava direnci oluşabilir? Korkunç bir direnç oluşur arkadaşlar. Arabanın şeyini, performansını bir tık da olsa yukarı çıkartır ve camı açmak her şekilde yakıtı yükseltir. Bu bir kaçınılmazdır. Yani nedir? Hız, ağırlık, dış etkenler. İşte rüzgardır, yağmurdu, efendime söyleyeyim, inik lastiklerdi. Bunlar her zaman yakıtı arttıran durumlardır değerli kardeşlerim. Şimdi herkes tabii ki seçimlerini kendisi yapıyor. Yani kullandığınız dediğim gibi araç da çok önemli. Mesela performans araçları. Yani bir Scania performans aracıdır, hız aracıdır. İşte bir Volvo hız aracıdır. Tabii ki bu şeye yeni katılan, sisteme yeni adapte olan Iveco da tabii ki şu anda çok performanslı giden bir araçlardan bir tanesi. DAF aynı şekilde. Şu anda piyasada en az yakıyor diyebileceğimiz araba kesinlikle Renault. Yani tartışmasız Renault. Ama ben Renault'u hiç sevmeyen bir insanım. Yani kendim yani Renault'a gıcıklığım var, bilmiyorum neden. Renault kullanan kardeşler, seven kardeşler beni affetsinler, kusura bakmasınlar. Yani Renault'dan hoşlanmıyorum, hiçbir şeyden hoşlanmıyorum yani. Onun dışında Renault'a karşı bir ön yargım var. O ön yargıyı da bir türlü kıramadım. Hatta bir Renault'la Türkiye yolculuğum var. Görenler görmüştür, bilenler bilir. Yardım götürdük depremde. Yani arabanın performansı gayet iyi. Yeni Renault'lar şey gibi gidiyor, hayvan gibi gidiyor yani. 90-90 gittik, 90-90 geldik, hiçbir sıkıntı yok. Ama ben hoşlanmıyorum arabadan. Eyvallah, yakıtı az ama çok nazik bir araba gibi geliyor bana. Yani böyle tır değil bana göre yani. Hani şöyle bir o Volvo'nun verdiği, MAN'ın verdiği, işte ne bileyim o Scania'nın verdiği, DAF'ın verdiği, Iveco'nun verdiği o şeyliği vermiyor. Yani ne derler ona, güveni vermiyor, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla ben Renault'dan hoşlanmıyorum ama piyasadaki en az yakan arabalardan bir tanesi dediğim gibi Renault'dur. İkincisi de Iveco'nun bir eski modeli. Bayağı bir az yakan tırlardan bir tanesi olarak söyleyebiliriz. Arkadaşlar yakıt kaçınılmaz bir şey. Yani tırda tabii ki bunun hesabı fazla yapılmaz. Yani fazla bu muhabbete de girilmez ama eğer mal sahibiyseniz yapacağınız her şey, yani yapacağı araca uygulayacağınız her şey sizin arabanın performansını çok etkiler. Yakıtı azaltır veya artırır. Mesela örnek veriyorum. Arabanın üzerine konulan o lambalar var ya, ışıklar var ya arkadaşlar. İşte süslemeler. Bunlar bile yakıtı çok çok etkileyen faktörler. Yani korkunç derecede yakıtı etkileyen faktörlerden bir tanesi o arabanın üzerine efendime söyleyeyim konulan şeyler. Ekstra konulan aşağıya kadar o sarkan paspaslar. İşte Bunlar arabanın çok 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 yakıt tüketimini artıran şeyler. Çünkü arabanın bir aerodinamiği var. Rüzgara karşı bir direnç çıkışı var. Orijinal fabrika çıkışlı arabalarda. Onun için ben her zaman arabanın orijinalini bozmamaktan yanayım. Yani hiçbir şekilde üstüne ışıklardı, lambalardı, işte dönen şeylerdi, şunlardı, bunlardı, borulardı, aşağıya paspaslardı, bilmem ne. Yani bunları koyduğunuz sürece arabadaki o aerodinamik etki azalır ve mutlaka mutlaka araba yakıt yakmaya başlar. Arabanın her seferinde gücünden yersiniz. Yani bu bir kaçınılmaz bir durum. Dediğim gibi yine buna itiraz edenler olacaktır. Ama hiç umurumda bile değil. İşin gerçeği bu. Arabanın atıyorum işte Tesla'nın yapmış olduğu tıra bakın. Araba bir mermiye benzetilmiş. Arabanın rüzgar tutuş etkisi neredeyse yani sıfıra yakın. 0.55 mi, 0.35 mi şimdi aklımda değil. Yani bir spor arabadan bile daha az rüzgar tutacak şekilde dizayn edilmiş. Dolayısıyla bu araba tabii ki az yakacaktır. Mesela çok profesyonel çalışan büyük tır firmalarında şunu görürsünüz. Avrupa'da özellikle Hollanda'da şunu görürsünüz. Hollanda böyle şeylere çok hassastır bu noktalarda. İtalya'da aynı şekilde. İtalyan tırlarında da görürsünüz. Dorsenin arkasında böyle iki tane kanatçık vardır. Böyle bildiğin tırın o rüzgarlığı gibi iki tane rüzgarlık vardır böyle. Neden? Arabanın arkasında o boşluğunda bir rüzgar efendime söyleyeyim birikmesini istemezler. Yani bunlar arabayı yavaşlatan şeylerdir. Araç kurşun gibi gitmesi lazım. Mesela şu önde giden araba. Bunlar yeni çıkan işte Polonya, özellikle Polonyaların yapmış olduğu hızlı transport Avrupa'da çok fazla var şu anda. Mesela kasaya göre çok, arabaya göre çok büyük bir kasa yapmışlar arkaya, değil mi? Yani yuvarlak böyle brandadan bir şey yapmışlar. Hayvan gibi rüzgar tutuyor. Tabii ki bu araç normal atıyorum 10 litre yakıyorsa bu 15 litre yakıyor yani. Kesin. Yani bunların yakıt tüketimleri çok fazla. Tabii ki dolayısıyla arabanın ömrü de azalıyor. Yani motordan da yiyorsun. Onun için arabaya aksesuar yaparken, arabaya lamba takarken, arabaya ışık takarken, arabaya işte çamurluk, rüzgarlık, şu bu takarken arkadaşlar mutlaka ve mutlaka bunları hesabını yapın. Profesyonel, bu işi profesyonel olarak yapanlar, hani gerçekten para kazanmak istiyorum diye yapanlar bunları yapmazlar. Ha, ben bu işin keyfindeyim kardeşim, bu da bizim keyfimiz. Ben de böyle keyif alıyorum, ben bu arabayı böyle seviyorum diyene de şapka çıkartıyorum, saygı duyuyorum. Tabii ki kardeşim, adam gitmiş 130 bin lira, 120 bin lira para vermiş, tır almış. <laughs> İstediği gibi de döşer arabayı yani. Ha ne olur? Falancanın arabası 1 milyon kilometre gidiyorsa atıyorum rakamı tabii ki. Üzerinde giden birçok tır var. Yani 1 milyonda değişecekse bu arkadaşımız 600 binde, 700 binde değişecek yani. Araba problem yapmaya başladığı vakit diyecek ki tamam artık bu arabanın değişme vakti geldi. Bu motor ömrü neydi? O biraz daha erken değişmiş olacak. Yani olay bundan ibaret. Yoksa bu dediğim gibi keyif meselesi, anlayış meselesi. Ne amaçla yaptığınız çok önemli.
Arkadaşlar bir diğer mesele, bu birçok arkadaşımızın gözünden kaçar ama işin gerçeği de budur. Özellikle firmalar bundan çok kaçarlar ama en büyük firmaların da hatası budur. Arabanın yağsının ve hava filtresinin çok çok temiz olması gerekiyor. Eğer hava filtresi temiz değilse, yağ temiz değilse arkadaşlar yakıt korkunç derecede artar. Yani korkunç derecede artar dediğim mutlaka 100 kilometrede 5 kilometre, 5 litre fark etmeye başlar. Yani bu derece tırı sıkıntıya sokar. Her şekilde yakıt tüketimini arttırır. Yani buna da çok dikkat etmek gerekiyor. Araç sahipleri için geçerli bir şey bu. Şimdi ben mal sahibiyim. Adam ben yağı değiş demişim. Değişmemiş. Hava filtresini değiştirelim demişim. Değiştirmemiş. Kardeşim kusura bakma bana ne yani? Sen istemiyorsan benim için problem yok. Ben öyle de giderim yani. Ama bu yakıt tüketimini mutlaka ve mutlaka arttıran en büyük etkenlerden bir tanesidir. Arabanın hava filtresi, arabanın yağısı. Onun için belli şekillerde, belli zamanlarda, belli kilometrelerde mutlaka mutlaka değişmesi gerekiyor değerli arkadaşlar. Bizim bu noktada yapacağımız şey, işte biz böyle 90-90 kaptırdık gidiyoruz yani bize göre sıkıntı yok. Bir şoför adamız, bize git derler gideriz. Atıyorum adam bana günde 4 müşteri verir, 5 müşteri verir. Ben onu bitirmek için mutlaka o gaza basmam gerekiyor. Asılmam gerekiyor. Onun için bizim için bir herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Ama mal sahibinin oturup düşünmesi gerekiyor. İşte atıyorum bir adamın en küçükten başlayalım. 10 tane arabası varsa, 10 tane arabası günde bu arabalara işte 5'er litre fazla benzin yaktırsa, mazot yaktırsa 50 litre yakar. 10 günde 500 litre yakar. Değil mi? Yani bunu 100 güne, bunu 1000 güne, bunu 10.000 güne hesaplaması lazım bir insanın. Yani çünkü bir iş yapıyorsun, ticaret yapıyorsun. Bir arabanın atıyorum ticari ömrü, yani ticari ömrü olarak Avrupa'da bunu bu şekilde hesaplarlar 3 sene. Nedir bu? 10.000 gün yani. Hesabı olarak 10.000 gün. 10.000 günde sen atıyorum bir arabaya 5.000 litre fazla mazot yaktırıyorsun kardeşim. Yani o senin, yani kusura bakma ama kafan cahilliğindendir yani. Senin kafanın çalışmamasındandır. Onun için hesabını kendin yapacaksın. Bu şekilde eğer bazı şeyleri kontrol altında tutabilirsen, yani şirket sahiplerine sesleniyorum, söylüyorum. İşte nedir? Arabadaki aerodinamiği bozmamak, işte arabadaki efendime söyleyeyim bakımlarını zamanında yapmak vesaire, işte yağını değiştirmek, filtresini değiştirmek falan, lastik basınçlarına bakmak. Lastik bile çok önemli. Çünkü bir lastik ne kadar çok sürtünürse, ne kadar çok yolla temas ederse o kadar çok araba yakmaya başlar yani. Bu kadar basit. Onun için bunların büyük önemi var. Bunlar uzun hesaplar, bunlar büyük hesaplar. Bunlara da yani mal sahibi olmayan arkadaşlarımın fazla düşünmesine gerek olduğunu düşünmüyorum. Ama şirketini düşünen, İşte bana burası benim veli nimetim, ekmeğimi veriyor gibi bakan, bizim gibi düşünen insanlar olursa patronlarını uyarması lazım. Eğer patronları bu işin dışındaysa, eğer hani tırın direksiyonuna geçip işte bir çalışmışlık bir şey yoksa, yani bilmiyorlarsa uyarmak lazım. Ha dinlerler, dinlerler, dinlemezlerse de içiniz rahat olsun arkadaşlar. Sizin üzerinizden o vebal kalkmış olur. Ama siz söylemeye devam edin. Uyarmaya devam edin. Bak bu yakıt bunu arttırıyor, bunlar yakıtı etkiliyor. Bunu gel böyle yapalım. Sen 5 müşteri alacaksın, 4 müşteri al, biz biraz daha yavaş gelelim. O parayı sen zaten kazanıyorsun. Hem beni yorma, hem arabayı yorma, hem yakıtı arttırma gibi söylemlerle işte patronlarla görüşmek gerekir bazen belki. Ama anlamıyorlarsa hayır sen 5'e git, 6'ya git diyorsa tamam kardeşim dersin, sen de bizim bak şu anda yaptığımız gibi 90-90 yapıştırırsın. Gidersin gelirsin, yani yapacak bir şey yok. Eskiden mesela çok güzel bir sistem vardı Avrupa'da. Şu anda uygulayan çok az şirket var. Mazot yakıt tüketimini düşürdüğün zaman sana ekstra bir para öderlerdi. Yani derlerdi ki şoföre gel kardeşim, bak biz bunu tek başımıza yemeyelim. Sen de bizle beraber ye. Nasıl yapacağız? İşte atıyorum sen bu ay ortalamanın altında yakarsan sana bu kadar bir şey hediye. İşte atıyorum 100 euro mesela. Tamam sana şoför olarak belki 100 euro veriyor ama o 1000 euro kazanıyor. Ama bunu yeni şirket sahipleri bu 100 euroyu size çok gördükleri için tabii ki adamın ya da mazotun yakışından araba ne kadar yakar bundan haberi olmadığı için, bir haber olduğu için tabii ki olayı çözemediği için hem araba zarar geliyor hem cebi zarar geliyor falan filan, yani bir sürü bunun uzun uzun arkadaşlar şeyi var. Olayı var. Şimdi burada kaptırdım gidiyorum. Ben bu videonun seslendirmesini arkadan yapıyorum arkadaşlar. Bu sollayacağım son araçta ben bu yola uzun zamandır gelmiyorum. Muhabbete de dalınca, böyle videoya dalınca, yani kafamda düşünürken herhalde bir şilt olması lazım. Onu kaçırdım mutlaka. Yol bitiyor. En son bunu sollarken yolun bittiğini gördüm. Ama artık ayağımı gazdan çekemezdim. Yani hava yağışlı. Yollar yağmur. Sollamaya devam ettim. Sağ olsun bu arkadaş da hiç ayağını gazdan çekmedi. Yani son saniye onu geçip arkadaşın da sağına geçmiş oldu. Bu da size bir tehlikeli örneklerden bir tanesi. Böyle şeyler yapmamak gerekir. Artık burada yol bitiyor. Yani ucu ucuna geçtim diyebilirim yani. Önüne girdim artık, yapacak bir şey yok ama geçmiştim yani. Onun için herkesin yolu bahtı açık olsun değerli arkadaşlarım. İnşallah Cenab-ı Allah hepimizi kazalardan, belalardan korusun diyorum. Herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. Kazasız, belasız, cezasız yeni bir hafta, yeni bir başlangıç olsun bizler için inşallah. Rabbim yar ve yardımcınız olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.